Herkese günaydınlar arkadaşlar. Bugün gene bir yolculuğumuz var. İstanbul yolculuğu ama bayağı bir dolaşacağız bu sefer. Şarjımız %45'e çıkıyoruz. Bu 5000 kW yüzünden dışarıda şarj yapacağım belli bir süre. Bir ay kadar. Dengelemek için. İlk önce Köfteci Yusuf'a uğrayacağız. Susurluk'ta. Orada da eksi 7 diyor ama ben toparlarım bunu. Oradan Gemlik yaparım tahminim. Süper şarjdır. Dönüş yolumuz da farklı olacak. Kocaeli'ye uğrayacağız. Bayağı bir değişik rotamız olacak. Yolda gerekli bilgileri veririm size. Yolumuza çıktık arkadaşlar. İlk durağımız Köfteci Yusuf. Artı 7 yaptı. Otobandan gitmediğimiz için. Bugün yanımızda bir arkadaşımız var. Yaşar arkadaşımız. Onu da gösterelim.
Merhaba.
Kendisi diyor ki mümkün değil diyor. Gidemezsin diyor. 200 lirayla normal yolda diyor. Ben de dedim ki izleyelim ve görelim ama tabii dediğim gibi normal şarjda çıkmadık. Şarjımız şu an %37. İlk molamızı Köfteci Yusuf'ta vereceğiz. Önümüzde bir Yusuf daha varmış. Olmazsa ona duracağız. Yani ilk rotayı değiştirebiliriz. Tekrar bir de şunu söyleyeyim. Şu an yokuş çıktığımız için fazla yakıyoruz. Hızımızı sabitledik 105'e. Böyle devam edeceğiz. Gemlik'e kadar normal gideceğiz. Gemlik'ten sonra otobana gireceğiz. Otobanda bir süper şarjör alacağız Tesla'dan. Dönüş için alacağız onu da. Şimdilik durum bu. Her 100 kilometrede görüşürüz artık. Herkese iyi yolculuklar. Geldik. İstasyona taktık Trugo'ya. Çengelköy Otoparkı'na bizi götürmez biliyorum. Zaten Gemlik'te Tesla'da dönüş için de şarj yapacağız. Bir kahvaltımızı yapalım. Binelim arabaya bakalım durum ne gösterecek. Ona göre devam ederiz. Trugo'dan çıktık. Yani Köfteci Yusuf'tan çıktık arkadaşlar. 505 lira tuttu. Yani fazla tuttu bence. 52 kahve aldım diyor. Bence 52 kahve almamışımdır. Bu kadar kısa bir sürede. Şaşırdım ben de. Şimdiki durağımız Gemlik. Orada son durağımız olacak bizim şey için, şarj için. Dönüş için onu yapacağım ben. Orada duracağız. Ondan sonra tekrar bilgi aktarırım Gemlik'teyken de. Evet, Gemlik'e geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz %32 ile girdik. 163 kW'ya çıktı anlık hızımız. 164. Fazla da çıkmaz tahminim. Çünkü akümüz dolu.
Evet, düşmeye başladı. Anlık hızımız çok iyi. Artık bundan sonra otobandan gideceğiz. Bir yemek yiyelim. Ondan sonra yola çıkalım. Herkese iyi seyirler. Devam. Evet arkadaşlar, İstanbul'dan çıkıyoruz. Şimdiki durağımız Kocaeli Çayırova. Orada arkadaşımın ufak bir işi var. Bu arada kendisi de sahibinden.com'da Tesla bakıyor artık. Ben de anlamadım niye baktığını. Herhalde çok beğendi. Şimdi Kocaeli'nden sonra da o sürecek arabayı. O sürerken izlenimlerini ondan dinleriz artık. Kocaeli'ye gelince tekrar çekerim video. Arkadaşlar, Bursa'ya gelmek üzereyiz. Ortalamamız çok iyi. 16.3'e düştü. Dönüş yolu her zaman iyidir. İzmir'den İstanbul'a giderken devamlı bir rüzgar yersiniz, bir de rakım çıkarsınız. Dönüş yolu her zaman daha karlıdır. Bütün araçlar için bu geçerlidir. Bu Bursa çevre yolundayız şu an. Gene normal yoldan gideceğiz. Feribotla geçtik karşıya. Yolumuz böyle devam ediyor. Şarjımız çok yeterli. Hatta eve bile %9 şarja varırsın diyor. Ama biz gene Susurluk'ta duracağız. Köfteci Yusuf'ta. İhtiyaç molası vereceğiz. Durmuşken de şarj yapacağım tabii ki. Benim huyumdur bu. Durursam şarj yaparım. Bu 5000 kW muhabbetine doldurayım diyorum. Şehir içinde lazım olur. Yolculuğumuz böyle sürüyor. Tekrar şarj taktığımda tekrar bilgi veririm. Evet arkadaşlar, Susurluk'tan çıktık. Bu arada Köfteci Yusuf'ta ekmek kadayıfını duble olarak deneyin. Bol olarak deneyin.
Bol kaymaklı.
Bol kaymaklı olarak deneyin, pardon yanlış söyledim. Mükemmel bir tadı var ve çok da uygun bir fiyatı var. 100 lira. Yani bunu bir Akhisar'da yeseniz 250 lira verirdiniz ve kaymağını bu kadar koymazlardı. Kaymaktan kaç çıkmışlardı yani, hesabını yapın. Hop! <laughs> Yaşar Bey arabayı test ediyor bu arada. Yavaş Yaşar.
Konuşamadın.
Konuşamadım. Aklım gitti.
<laughs> Yanda oturunca konuşulmuyor işte.
Evet, o zaman Yaşar Bey'den ilk izlenimleri alalım.
Dinliyorum.
Bu kelimelere dökülecek bir şey değil. Bunu denemek gerekiyor kesinlikle. İzlenimleri anlatmanın imkanı yok. Bunu yaşamak gerekiyor. Ama insanı tedirgin edecek derecede inanılmaz bir güç var. Kullanırken insan tedirgin oluyor ama çok keyifli. Denemek gerekiyor mutlaka.
Peki normal bir araba mı almayı düşünüyorsun artık yoksa böyle bir elektrikli bir araç mı?
Kesinlikle. Zaten bunu bir kere kullanmış olan kimse normal bir araç kullanmayı hiçbir zaman düşünmez.
Sanki radar var gibi orada. Hı hı.
Kesinlikle bir kere kullanan herkes böyle bir araç ister.
Zaten herkesin dediği şu, maddi durumumuzu bozmadıktan sonra fosile geçilmez diyor çoğu kişi.
Kesinlikle. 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 En azından bir kere denemek gerekiyor.
Ya bir uzun yol yapması gerekiyor bir insanın.
Aynen. Çok uzun yola da gerek yok. Kısa yol bile yeterli.
Yani mesela biz çıkarken Çengelköy'de %90'a mı 80'e mi ne getirdik şarjımızı? Bu niye dörtlerle gidiyor?
Bilmiyorum.
Yavaşla bakalım. Arkadaş ne yapmaya çalışıyor? Sana dur mu demek istiyor? Kapattı. Ha, yarışalım diyor galiba arkadaş.
Konuşalım.
Demiyordur ya. Bak dur diyor, dur diyor. Dur diyor, elini çıkardı. Elini çıkardı. Neyse arkadaşlar. Tam durma canım. Tam durma. Niye dursun? Yanına yanaş sadece. Camını aç. Kim o? Neydi o?
Bilmiyorum.
Yaklaş bakalım yanına. Ha, ilginç bir olay arkadaşlar. Anlayamadık. Sen camını kapat, ben buradan bakayım. Yanaş bakalım. Neyse arkadaşlar, kaydı sonra devam ederiz. İlginç bir olay. Arkadaşlar günaydınlar. Videonun sonunu böyle eklemek istedim. Çünkü geldiğimde çok yorgundum. Dönüş yolunda ilginç bir olay yaşadık. Bir araç bizi durdurdu. 77 plaka. Sağa çektiğimizde bayağı bir konuştuk onunla. Kaydı aldım sanıyordum ama almamışım. Kendisiyle konuşurken. Abi siz nasıl bir araba kullanıyorsunuz dedi. Bu nasıl bir araç dedi. Uçuyor dedi. Işıklarda ona geçmişiz, farkında değiliz. Müşteri geldi, kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kendisiyle bayağı bir konuştuk. Kendisine buna selam olsun. Kanalıma abone olacaktı kendisi. Öyle makara yaptık falan işte. Hatta yolda biraz bizi zorladı işte yarışalım falan hesabı ama yol ona müsait değil. Otoban olsaydı belki de ama onun için hız yapmadık yani. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.